Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Emanetler hazır.
Tamam. Bir an önce yola çıkalım.
Dikkat edelim polise. Şehirde çok fazla polis var.
Aynen öyle.
Hadi atlayın gidelim.
Hadi.
Kamyonete sizin adamlardan birer tane adam bindirin.
Tamam. Berkay.
Kamyonet.
Gençler hadi arabalara. Tamam hadi yola çıkalım. Semih. Yavrum ortadan git.
Oğlum radyoyu kapat.
Bana yardım.
Abi ben sizi takip ediyorum.
Abbas ne yapıyorsun Abbas?
Ne yapayım baba ya?
İyi
Ya etrafa bakıyorum.
Şu işi yapalım. Sana bir el atarız ya.
Olur baba. Allah'ın izniyle polis önümüze gelmezse yaparız.
İnşallah. Şu iş bitsin. Abbas bir partimiz yok mu ya?
Var baba. Olmaz mı, ne diyorsun? En kral mekanlardan tutacağım.
Tabii ya. Aha çevirme.
Ya.
Gençler sakincene.
Oğlum polisler var oğlum ileride. Ne yapalım?
Sakincene.
Ne yapalım?
Yavaş yavaş yürü ya.
Kasaları kontrol ederlerse
Bence sağdan sapalım.
Kaçalım mı?
Sağdan sapalım. Sağdan sapalım. Ne diyorsunuz?
O zaman anlarlar ya. Belki üstümüzü aramazlar ya.
Beyefendi.
Belki gidelim mi?
Tamam gidelim.
ararsalar içinde ne var derseler
Devam.
Sıkmayalım ama eğer ararlarsa kaçalım.
kurtulur. Appo abi, Appo abi.
Devam gençler devam.
Silahları yani
Kamyonlar arabadan inmesin, kamyon şoförleri.
Mobilya olduğunu söyleyip inanmazsalar, kutuları açarsalar tarayalım.
Apo önden sen in.
Arkadaşlar aracı durdurun.
Aa,
Ne oluyor ya amirim?
ne oluyor ya? Amirim yani.
Buyurun amirim.
Buyur amirim.
Merveciğim yanıma gelir misin?
Buyurun amirim.
Merve yanıma gelir.
Araçları kontrol edeceğiz de.
Allah Allah.
Tamam amirim, buyurun.
Altan
Buyurun amirim.
Ayıp olmuyor mu ya?
sen o arkadaşı aracın kontrolü. Beyefendi araçtan inin, aracınızı sağa çekin.
Yani biz
Aracınızı sağa çekin. Araçtan inin. Motorunuzu durdurun.
sizi mi bekleyeceğiz?
Siz de aynı.
Amirim yani boşu boşuna bizi çekiyorsunuz falan sağa sola.
Şuraya geçer misin? Araç.
Tırlar devam et, tırlar devam et, tırlar devam et. Kaç kaç kaç, tırlar devam et.
Kaçın kaçın siz
Tırlar devam et.
Tırlar devam et.
kaçın.
Kaç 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 kaç.
Hayır, Apo abi, Apo abi iyi misin abi? Aa,
İyiyim iyiyim iyiyim.
İyi misiniz gençler?
Etrafta başka polis var mı?
Tamam tamam, tırları ben gönderdim.
Çok güzel.
Böyle böyle böyle.
Tamam.
Bin arabaları kaçalım polis ekipleri gelmeden.
Hadi gençler gidelim. Yaralı var mı? İyi misiniz?
aa, aa, aa.
Atlayın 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 atlayın.
Apo abi.
Semih arabaya atla Semih.
İyi misin Barış?
Atla atla atla.
Barış bin bin.
Emin burada mısınız siz?
Semih koş. Oğlum hadi binin binin binin.
Kamyonetler nereye gitmiş haber var mı? Bir arayayım bir dakika.
Tamam.
Kamyonetler ileride bizi bekleyeceklermiş herhalde.
İleride bizi bekliyor.
Semih devam et. İnşallah gelmez polis ekipleri daha fazla.
Semih devam et.
Şerefsizler. Size karışmayacağım.
Tamam ileride bekleyin geliyor.
Abbas. Abbas. Arabaya bin, devam, gelin bize. Gel bize, gel bize. Arabaya bin. Devam et Apo.
İn. Barış, Barış.
Abbas iyi misin Abbas? Abbas öldü amına koyayım. Neyse burayı çık keserim.
Şimdi size söylediğim gibi malları fark etmesinler diye tek kamyonete koydum.
Yerleştirin.
Oğlum ablaya vurdu.
Hı.
Komutanım. Bir şey diyeceğim.
Silahlarımı da açacağız abi.
Barış, kasaları indir.
Gençler bu iş sağ sağlam bitsin, parti düzenleyeceğiz.
Tamam abi.
Tamam. Kasaları hangi kamyonete koyalım?
Ortalık sağlam gibi duruyor.
Ortadaki bizim ya. Sizinkinden birine koyalım mı bizim işimizi?
Tamam.
Barış, şu arabaya, şu kıyafet arabasına koy da fark etmesinler kasaları. Biz de şu para işini halledelim Emin'le.
Tamam. Hangi araca koyacağım abi? Apo abi.
Binco arabasına, kıyafet arabasına fark etmesin.
Tamam.
Şimdi Emin'cim malları verdim, teslim ettim, polisten kaçırdım.
Durdurdum, yeniden başlattım. Abbas sen verirsin.
Kardeş silahını indirir misin? Bak böyle ayıp oluyor. Apo abi kaç tane silah koyacaktık abi?
10 kasa, toplamda 100 tane emanet.
Tamam ben 5 tane koydum. 5 tane daha koyacağım.
Beğendim. Bir daha yaparız.
Kardeş. 5 tane koydum. 4 tane daha koyacağım şimdi.
Benim de hoşuma.
Tamam.
Sizle anlaşırsak. İşimiz çok.
Çantayı verecek mi? Ele parayı tamam. Ben beğendim bu işi.
Tamam.
Ben kaçarım artık. Gerisi sizde.
Hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün kurucuyla birlikte düzenlediğimiz roleplay'i izlediniz, gördünüz. Yorumda yani bilgilerinizi böyle olması daha güzel olur, böyle olsaydı daha güzel olur diyebilirsiniz. Yani çok güzel beğendik falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün Emre size bir sürpriz var. Donate araba, donate mekan falan vereceğiz. Çekilişe katılmak isteyenler Discord'a katılabilir ve yoruma da artı işareti. Evet arkadaşlar, yavaştan sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh,